愛しさの行き着く果てに。
Canım karşımızda var.
Harbi mi?
Arda'yı aramadı.
Arda kim amına koyayım? Arda bir Aba mı?
Arda mı lan bu? Lan bu Arda.
Aba mı beyler?
Lan Arda.
Beyler aba mı?
Lan
Lan bu Ege.
Lan lan Arda bir iki üç.
Arda'yı aramadı.
Arda bir iki üç. Arda bir iki üç.
Evet.
Lan.
İyi oynuyorsun.
Aba mı yoksa? Aba mı?
Tanışacağız abi.
<laughs>
Çok sarhoş.
Merhaba.
Merhaba Arda bir iki üç. Elini uzatıyor ama tutacak. Elim kalmadı.
Ama bana merhaba demedi.
Adın ne abi?
Bir dakika. Baston.
Anneni gördüğüm anda ciddileşiyorum öyle.
Kanka bu bastora benzemiyor mu? Bu bastora Kanka bu bastora benzemiyor mu?
<laughs> üç yüz beş yüz şu an.
Ne koyduğunu sormayacağım diye. Başım yok.
Evet, şimdi Fırat duş aldı.
Vallahi yapma. Bir şey olur mu olmaz mı bilmiyorum risk alırsa ama.
Ve aldığı duştan sonra yerler böyle cum içinde.
Gerek yok. Hiç denemedim. Kanka sallama lan. Bir, bir kere çalışanın nesi sen?
Fırat.
Kanka benim barmen olarak çalıştığımı biliyorsun sen değil mi?
Sikiyim sen ya. Adam mal amına koyayım ya.
Biliyor kanka çok.
Fırat hadi Fırat.
Beyler, beyler eğer bu tekniği kullanırsam bir daha asla yürüyemeyebilirim.
Fırat bas. Fırat. Fırat push up vakti.
Hadi! Percent reason to remember the name.
Ha,
Remember the name'miş, evet doğru bildim.
bu ne oğlum? Bu şarkıyla mı yapacağım?
Ee, reklam reklam.
İğrenç reklam bu arada ya. Bu, bu kadar cringe bir reklam yapamazsın herhalde.
No. <laughs> Oy.
Are you ready?
Bekle, patlamasını beklemen lazım. Şu an siyah ekranda. Bu Denzi'nin editi gibi kanka. X T Z Z edit.
Helal.
Hadi daha fazla, daha fazla, daha fazla.
Yo. Bir daha, bir daha, bir daha, bir.
Devam, devam.
Geliyor, geliyor, geliyor. Fırat.
Kanka ya adam.
Fırat, Fırat.
Bütün olmuş mısır gevreği bütün olmuş kanka. Mısır gevreği bütün olmuş.
Daha demin üç tane burç yedim. <laughs>
Üç tane burç. Üç tane burç yedim ya. Salak ya.
Dans et kanka. Biraz yukarıdan çek.
Kanka aynada ben de çıkıyorum.
Senin çıkmaman lazım.
Kanka ben ne yapıyorum?
Kanka.
Do doyar mıyız onda kanka?
Onu ikinciye koyarız.
Ha.
Şuraya şunu çöpe atsana. Kanka salak mısın? Burası bizim mutfağımız değil bu arada.
Ay bir osurmuşum.
Kız Instagram'ını yazmadı ya.
Kim acaba?
Bilmem kim, hangi şerefsiz osurdu?
Kız güzel, kız iyi bu arada. Neyse.
Ey ağzın senin bokun oldu. Kanka burası mutfağımız değil bizim ha.
Birisi yüz kırk kilo, diğeri altmış beş kilo.
Bekle şey yapmam lazım. Beni çek.
Level'sın.
Önce önce birini kanka girişimizi yap.
Tamam gir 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 hadi gir.
Buraya girişimizi yap.
Gir hadi gir.
Kanka girişimizi başka biri yapmalı. Biz niye kendi girişimizi yapıyoruz? Yap buraya. Giriş yap. Allah Allah iyi. Tamam ben yapacağım.
Bir şeyler demen lazım, bir şeyler demen lazım.
Sen de gir.
Aa, ne diyeyim?
Oğlum bir şeyler Zarganaların efendisi ve en aptal insan.
Kanka şey yapalım. Birimiz de John Cena opening'i çalsın.
Dur oğlum daha başlamadık.
Alo, biriniz de John Cena opening'i çalsın, diğeri de Randy Orton çalsın böyle. Ay...
Bak ben Rey Mysterio istiyorum. Rey Mysterio.
Tamam o zaman baştan abi sil onu. İşte o. Dünyalar kralı. yüz elli kilo heavyweight dünya şampiyonu. Fırat Sönmez. Adam detay soracak kanka. Evet, o şu ana kadar her ringdeki rakibini öldürdü biliyor. Ve şu ana kadar kırk iki bin sıfır vurdu elinde duruyor. Tamam yeter yeter. Tamam arkaya da Remember the Name açıyorum o zaman.
Tamam seninki Remember the Name mi?
Tamam hadi başla.
Ben ben oğlum Murat Mermer seçer.
Hayır başladık başladık.
Lan senin spikerlik kim yapıyor?
Ne?
Senin spikerlik kim yapsın?
Spikerliği yapmadık kanka, go hadi go.
Ning ning ning. Ber maç başladı.
Kanka kanka. Fırlaman lazım kanka.
Hey götü gözüküyor.
Fırla. Attım.
<laughs> Alo, tuşlaman lazım. Bir, iki.
Kanka adam attı beni.
Devam ediyor, devam ediyor karşılaşma.
Dur oğlum. SmackDown'da yıllık var mı?
Yıl iki bin yirmi üç SmackDown.
Onu sikeyim. Oğlum.
Yola kalsana.
Gücümün yüzde bini.
Bu da borru adam. Borru adam.
Ah kulaklık.
Zarganaların efendisi. Yolun sonuna geliyoruz. Ben de gerçekten çok iyiyim. Getir. Bugünü bin yıldır bekliyorum.
Elimi kesersen tribal düşecek.
<laughs> Sen de beni kesersen kaslanmam değil. Zaten götümdeki protein. O şey sayesinde bekle. Kızlar. Ağzını kafayı Kanka bunu...
Kaç kilogramsın?
Ben milyonlarca kilogramım. Yedikçe güçlenirsin. Ve ben aşırı fazla şekilde.
Oha. Kanka gardımı indirince uçuyorum.
Birileri yorulmaya başlamış bile.
Of of.
Ölümcül yine.
Yat kanka.
Azgın.
Ölümcül vuruş. Bir milyon kemik kırıcı darbesi.
Oh! Bir.
Hayır, hayır. Dur bekle. Midemde alkol var, kusacağım.
Bir. Say hakem.
Bir, iki, üç.
Bırak beni. Bırak beni.
Don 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 don.
Ona kadar sayması gerek.
Yok content gidiyor.
Buğra.
Ay geleyim.
Oğlum Buğra'nın sikine değiliz amına koyayım ya.
Kanka hakeme bak.
Gel.
Bekle Buğra.
And the winner of this match.
Lan ben kazandım.
Ha, pardon.
Hayır, sen beni kaldır, sen beni kaldır.
<laughs>
Hayır.
Egemen Tüydü.
Beni de çek. Beni de çek, ben, ben de dedim.
Ve şimdi sarılın.
Gel buraya.
Kurt.
Bekle oğlum, bir şey yapacağım.
Tamam bitti maç.
Kazandım ama.
Niye duş aldık ki madem böyle bir şey yapsaydık ya.
Ben SmackDown başından beri planladım ki. Burak gelirse yaparız diyordum.
Tüydü.
Oğlum kapı aç. Kapı yaşım olarak göremezler.
Hayır.
YouTube T O S'i banlar mı?
Kaç. Kanka salaksın. Vuruyor. Hapşuracağım. Kaynıyor.
Ha bunun biberini de atıyorum.
Karabiberim. Oğlum senin kafan niye yamuk?
Hı hı, değil.
Egen kafan yamuk.
Ben kafamı bir kere vurdum biliyor musun? O yüzden.
Beyefendi. Burç dediğiniz doğru mu?
Beni çek. Burç ben çok sevmiyorum ama Buğra kendisi Burç'un direkt yazarı kanka.
Demek öyle.
Aa, kanka bu arada oldu. Ben sana söyleyeyim.
Hmm. Yeşil yanıyor mu? Egemen bu şey yeşil yanmıyor ama yine de kapıyorum. Allah kahretsin beni.
Kanka niye? Abartma sen. Ya oğlum sen kötü oynuyorsun ya.
Ananı satayım.
Afiyet olsun. Le deli şişi yaza.
Buğra adam diyor. Kanka oraya atarsan diğerleri aşağı girer. Lan orada ne salak adamsın.
Ha? Ha.
Bana sal.
Delişiyor.
Bir tane daha atayım.
Delişiyor zazo.
Kafatasın nerede kanka kafatasın?
Bak alevine gel.
Delişiyor zazo.
Ne oluyor kanka, ben atmadım bunu.
Never matching, crushing.
Basalım. Kanka sen çok iyi attık bu arada.
Bak yakındakine vur ya.
Ya abi yatak.
Nereye gidiyorsun?
Yatak anasını.
Siktir.
Kanka sen mal mısın?
Ya biraz yakından çek biraz kanka, salaksın.
Masada <laughs> Şuna bak amına koyayım. Her yeri oldu. Kanka bu yataklarda yatmazsınız herhalde.
Kanka ya.
<laughs> Bak bak şurada kola izi var. Şurada kola izi var kanka.
Bağırma bağırma. Bağırma öleceğim. Otuz bir çekiyorum burada. Kanka çekme bunu. Mal mısın? Çekme çekme.
Beyler çözülmesini bekleyeceğiz şimdi. Ay yatayım ben şöyle şuraya. Ay hepsini ben yesem olur mu?
Şu noodle'ı birazcık bastır yukarıdan.
Kanka ya ben çok ama. Lan salak mısın sen onları yatakta yapma.
Niye kanka? Kanka doğru yapıyoruz değil mi bu arada? Bunlar niye çöz... Sıcak mı bir şey? Oo sıcak, bayağı sıcak.
Kanka mal mısın sen?
<laughs> Çok salaklar ya.
Ya dur çek şunu. Gram alaka yok değil mi bu işlerle?
Ve ben yoruldum.
Yok.
Bizimkileri salaklar, bir şey salak.
Bekle biraz çözülsün.
Kanka biz çözeceğiz onu biliyorsun değil mi?
Hayır beklersen çözülüyor zaten.
Biz çözeceğiz, o yiyecek.
Kanka beklersen çözülüyor.
Kanka püf noktası bunun biliyorsun değil mi? Beklememek. Hızlıca yiyip hızlıca çözüp.
Beklemek.
Bekle.
Hızlıca çözüp hızlıca yemen gerek.
Kanka püf noktası, noktası beklemek. Biraz.
Salak işte kanka, adam adam mahvediyor.
Değil kanka, beklemek değil direkt.
Kanka, kanka o şeylerin çözün, çözünecek kadar yumuşak olması lazım.
Haram. Egemen.
Bu arada bazıları sert
Salaz ya. <laughs>
Kanka neden bu kadar su koydun biliyorsun değil mi?
yiyen de var.
Su, su seviyelerine göre tadı değişiyor.
Biliyorum amına koyayım, özür dilerim.
Kanka çok su koymuşsun, bu yatağa sıçrar.
<laughs> Siktir. <laughs> Siktir kanka. Burada burada yatmayın beyler.
Bunlar ne?
Gizem niye yaptın? Niye niye aldın gözlüğümü Gizem?
Bağırma, Alin abla duyuyor.
Ha.
Ya sen bu kamerayı niye Fırat'ın kafasına tutuyorsun kanka? Burak şuradan bizi üç saniye çeksene, bir klip çıksın yemek yerken.
Egemen. Bunu yeme. Biraz daha çözülmesi lazım. Egemen.
Kanka ben öylesine bir tadına bakıyorum.
Taş amına koyayım bunun. Bunu yeme kanka, manyak mısın?
Kanka yumuşak sevmiyorum.
Yumuşak nasıl sevmiyor olabilir? Noodle bu.
Kanka ben de geleceğim.
Lan kaydet şunu.
Kanka
Arada bir gün.
kanka burç yiyince erkekler, yemin ediyorum ben dışlanıyorum şu an.
Kanka burç yedim, burç burç. Al al, dışlanmıyorum. Bilseniz yiyebilirsiniz böyle. <laughs> Kanka tükürdün tükürdün şey yatağa tükürdün amına koyayım. Kanka hayır.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Çok iğrenç. Çık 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 çık. Çık çık çorbadan çık, çorbadan çık, çorbadan çık kanka. Çorbadan. Ya son anda düştü çatal. Herhalde bir tek ben sevmiyorum.
<laughs>
Ooo delicious, delicious.
Kanka yatağa döküldü. Yatağa döküldü.
Abi şuradan benim çatala. <laughs>
Kanka aynen leğen getir. Leğen yiyelim değil mi kanka?
Benimki şurada alabilir misin? Görünmüyor ama.
Dur alayım kardeşim, ayıpsın. Ya amına koyayım ya.
Burç mu?
Lan lan Drogba kesidi.
Lan lan Lan.
Lan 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 lan.